Selam dostlar. Ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Şimdi güzel bir e, setup'ımızı e, tanıtacağız. Şöyle setup'ımızla alakalı en son e, mikrofon olayıyla alakalı e, bir şeyler yapıyorduk. Şu an e, sesimiz yayına gitsin, sıkıntı değil. E, şu an mesela kablosuz olarak gidemez tabii. Şöyle bir bağlantı yapmıştık arkadaşlar. Powerbank'lerle vesaire. Ee, buradaki bağlantı kısmı, bak bu kablosuz abicim bağlantı. Geldim buraya, tamam mı? Buradan direkt şuraya taktın abi. Şu an bağlantın hazır. Şu an bağlantın hazır abicim. Şu an bunu kablosuz olarak kullanıyoruz. Gayet güzel. Ee, şöyle kapanma olayı var tek sadece. Belli bir süre konuşmadığın zaman bir dakika otuz saniye kapanıyor otomatik olarak. Tekrar buradan düğmesini basıyorsun, açılıyor. Burayı hallettik. Ses sistemini, bilgisayarı hallettik. Windows sekiz kurmuştuk. Sonra Windows ona çevirdik. Sonra buradaki bağlantıları güçlendirdik, güzelleştirdik. Bunlar da tamam. Bunlar ses sistemine gidiyor. Burada başka amfi, gene aynı şekilde şurada amfimiz var. Burada bilgisayar, burada bass woofer. Ee, burada da gene aynı şekilde e, ses sisteminin bağlantı kısımları. Ses sistemin bağlantı kısımları bu şekilde. E, detaylı video istiyorsanız arkadaşlar e, katıl butonuna ait e, videoyu açacağım. Katıldan, katıldan direkt şey yapabilirsiniz. Burada küçük bir akümüz var. Buradaki küçük bir akümüz e, motosiklette kullandığımız bir akü arkadaşlar. Şurada. Görmüş olduğunuz gibi bunların bağlantılarını falan hepsini hallettim. Şu an mesela ne yapalım? Şuradan bir şunu çıkartalım. Bunu buradan böyle taktığımız zaman artısına artısına yaptığımız zaman arkadaşlar otomatik olarak şarj basıyor. Şarj basıyor abicim. Şöyle çıkartayım. Tekrar takayım. Şu an şarj, şarj ediyor. Kullanmadığım zaman yedi yirmi dört açık. Buradan sürekli besliyor arkadaşlar. Bu e, motosiklette kullanmış olduğum bir aküydü. Burada biraz bağırsaklar var ama e, bağırsaklar problem değil. Şurayı falan düzenlemiştik. Gene sarkmaya başladı. Buraya şunları ekledim. E, iki tane. Gene aynı şekilde devamı şurada var. Tizler. Tizin bir tanesi diğer tarafta olması lazım ama ben genelde ortada oturduğum için e, tizi buraya, iki tane tizi buraya koydum. Mikrofonu şey orada bağlantıyı orada gördük. Ee, burada gene aynı şekilde. Burada da ambiyans aydınlatmalarım var. O da şu an böyle e, güzel bir oda olacak. E, yani şu an bu şekilde.
Şöyle görebilirsiniz arkadaşlar. Tertemiz. Yayınımızı burada yapıyoruz. Mikrofonumuzu falan her şeyimizi ayarladık. Ee, gene aynı şekilde buradan geldiğin zaman şöyle setup hızlı bir şekilde geçeyim. Her şey dört dörtlük ayarlandı abicim. Tertemiz. Burada tabi buralar e, bağlantılarını falan yaptım. Öyle yani şu an bitti sayılır. Hatta bitti. Ekstra farklı bir şey kalmadı. Şarj aletimize burada yedi yirmi dört şarj basacak. E, cihaz açık olduğu için şarj durmuyor. E, sürekli kaynatacak aküyü. Daha iyi kaynatsın. Problem değil. Küçük akü zaten beş amperlik bir şey. Bir bas vurduğu zaman e, iki amperini üç amperini yirmi amper çekiyor yani düşün yani. Öyle söyleyeyim. E, şarj olması güzel bir şey. Burada kasamız tertemiz. R X beş yüz seksen var. elli derecede çalışıyor ama şu an sıcak değil. Gayet iyi. Bu kadar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Allah'a emanet olun. Gayet güzel ya. Yeterli bence. Tertemiz. Oldu ya içmesinde. Şu an teliften dolayı e, şey açamıyorum. E, ne derler ona? E, video çekmek için sadece şey yaptım. İki ekran zaten gene aynı şekilde ekranlarda alakalı da şöyle göstereyim. Yayın yaparken arkadaşlar burada bir yandan oyun oynarken bir yandan O B S'imi kontrol edebiliyorum. Kameralarımı kontrol edebiliyorum. E, kameramız burada. Çok güzel. Benim telefonumdan daha güzel çekiyor. Burayı sabitledim. E, çünkü bunu ellemeyeceğim. Hani ellediğim zaman ayarları falan bozuluyor. Mikrofonumuz da sabit abi. Mikrofonu da ellemeyeceğim. Tek sıkıntısı kapanıp açılıyor. Onu bir tamirciye falan götürürüm. Ee, sürekli bastığım zaman çalışsın, kapanmasın. Aslında bir yandan iyi bir şey ama benim için iyi bir şey değil yani. Biz şeffaf olduğumuz için problem değil. Ee, onun dışında ekstradan farklı bir şey eklemeyeceğim. Bu kadar arkadaşlar. Sizin sormak istediğiniz sorular varsa bunu katıla özel açacaktım da normalde artık şey yapmayacağım. Yani normal e, herkes yararlansın. Böyle inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir video bu kadar.